Rüyamda beni gördüm.
yirmi dört saat içinde de ölüyordunuz.
Zeynep, sen ne yapıyorsun burada?
Ee, anahtarı Birsen abladan aldım.
Sebep?
Seni çok sevdiğim için. Hadi söyle.
Ne, ne söyleyeyim ki?
Beni çok sevdiğini. Ne yaptığını bilmiyorum ama benim için yaptığını biliyorum.
Ya yok öyle bir şey.
Tamam, eğer müsaade edersen emin olmak için bir şeye bakacağım. Eğer düşündüğüm şey doğru değilse bir daha senin karşına hiç çıkmayacağım.
Hiç mi peki?
Sonsuza kadar. Annenin bana verdiği küpeleri sana geri verdiğimde dayanamazsın diye düşündüm ama dayandım. Ama sen yine o küpeleri annene emanet etmişsindir. Eğer sen hala tanıdığım Halil'sen bana evlenme teklif ettiğin yüzüğü de annene emanet etmişsindir.
Allah'ın cezası.
Hadi şimdi bana her şeyi baştan anlat. Bir de senden daha romantik bir evlenme teklifi bekliyorum.